Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın Supercell'in göndermiş olduğu yirmi tane ücretsiz hediyeye bakacağız. Bunları arkadaşlar siz de almış olabilirsiniz. Diyeceksiniz ki bunları nasıl aldın? Şu şekilde arkadaşlar, yine Brawl Stars Event sitesinden, event brawl stars nokta com sitesinden, e, aldık. Dünya finallerini izleyerek, tahminde bulunarak alabiliyordunuz. Ama şu anda süresi doldu ama Ağustos'ta yine gelecek ve yine yirmi tane ödül gelecek. Onları da kaçırmayın derim. Bu arada videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan gelen kutusundan rastgele star hediyesi diyor. Bundan başlayalım. Bak bir tane efsanevi bekliyorum. Bu arada işte sprey var, e, oyuncu simgesi var, emoji var. Bir sürü şey var. Onları da alacağız. İlk önce bir bunları açalım. Daha sonrasında da iki tane mega kutum var. Onları açacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, üçüncüden Süper Ender çıktı. Ve, e, şu an simgeye geldik galiba. Aynen. Oyuncu simgesi al dedim ve bu şekilde Brawl Stars kupası şeklinde bir, e, oyuncu simgesi gayet güzel. Evet, Star Hediyesi'nin dördüncüsüydü galiba. Bir şey çıkmadı. Aa, otuz kredi. Ama çok da iş görmez. Evet, şimdi spreye geleceğiz bu arada birazdan. Yine Süper Ender ve P P katlayıcı. Evet, sprey bu şekilde arkadaşlar. E, beş bin puanda veriyoruz. Zaten bu aylardan oluşuyor. Bu ayda işte ben üç bin puandım, beş bine doğru, e, gittim. Sprey de bu şekilde gayet güzel. Hemen buradan diğer Star hediyelerimizi alalım. Gizemli oldu. iki yüz kredi gayet iyi. Marş Şöhret'te bin üç yüze doğru gitti. Şimdi buradan neyimiz var? Star hediyesi. Bir tane de, e, oyuncu rozeti olması lazım. Ama bilmiyorum var mı? Hükümdar Rico'ya böyle bir şey gelmiş. Bu arada bu dükkanda da vardı. Buradan da alabiliyorsunuz isterseniz. E, fark etmiyor. Şimdi Ender otuz kredi daha geldi. E, bunlar kredi veriyor bayağı bir nedense. Normalde vermez Ender'den kredi ama veriyor. Evet, destansı oldu ve destanstan baza bir, e, sprey çıktı. En azından boş geçmiyor ve aha yine destansı, bak boş geçmiyor dedim, boş geçmiyor gerçekten ama iki yüz altın. Yani altına da ihtiyacımız var aslında. Yeni karakter Clancy gelecek bildiğiniz üzere birkaç hafta sonra. E, muhtemelen iki hafta sonra bu Brawl Pass sezonu hatta ne zaman bitiyor? E, şuradan hemen bakalım, dokuz gün varmış, yani yaklaşık bir buçuk hafta sonrasında e, gelecek bu sezon bittiği günden sonra ya da o gün. Evet, yine destansı geldi ve bundan da kite bir, e, sprey geldi, böyle like işaretli. Bu arada like atmayı unutmayın atmadıysanız. Şimdi buradan sıradakinden bir şey çıkmadı. Evet, şu an sonuncusu ve sonuncudan içimden geçti. Bak efsanevi gelirse çok güzel olur dedim. Sondan efsanevi geldi. Bastım, ne geliyor ve yani Carla koruyucu dönüş yani.
Bu arada bir tane böyle rozet vermeleri gerekiyordu ama bana gelmemiş. Şuradan hemen bir bakalım. Bunlar zaten klasik benim rozetler. Bir tane dünya şampiyonasına özel bir rozet vardı ama nedense bana gelmemiş. Onu normalde almıştım ama gelmemiş. Ee, bakalım. Şimdi bu arada birazdan mega kutuya geçeceğim ama mega kutuya geçmeden önce şuradan star hediyelerini açmak istiyorum. Ee, bu videoda çok fazla gameplay yapmam yani. Direkt böyle hediye açılımı, ödül toplama gibi bir video olur. Buradan da bir efsane bekliyorum diyeceğim. Çok fazla olacak. on elmasımız da var bu arada, onu da alacağız. Ve dört yüze yakın elmasım var. Birazdan dört yüz olacak. Aynen doksan sekiz oldu. Şimdi de bir tane daha on var. Onu da alınca dört yüze ulaşacak. Oo, gizemli oldu. Ve bundan kostüm gelsin. Bak kostüm. Ha, oyuncak bebek Jessie galiba. Güzel, bu yan hesabımda vardı ama kullanmam. Çünkü daha güzel kostüm var. Ee, dünya şampiyonu Jessie mi öyle bir şey vardı. O var. E, o da daha iyi. Şimdi buradan bin altınımızı aldık. Az kaldı bu arada. Sonra e, efsanevi var. E, bu sezon Brawl Pass almayacağım. Çünkü Emz'de benim kostüm var. Hemen şuradan göstereyim. E, Emz'i bulabilirsem aynen. Şurada Haru, Haraj, Harajaku Emz neyse artık o var. Bence yani bu sezonki de iyi ama Emz'de kostüm olduğu için almayacağım. Bir dahaki sezon Sandy'ye gelecek ama onda da muhtemelen almam. Çok beğenmedim kostümü ve ücretsiz bir tane mega kutu bak. Güzel bir şey yazsın dedim, dört. Ama belli olmuyor. Bazen verebiliyor bir şey ama vermedi. Bir tane bu şekilde bir e, mega kutu rozeti verdi. Bu da eksikti. İyi oldu. Evet, bu arada Hükümdar Rico'ya bir tane de sprey gelmiş. Zaten bu e, oyuncu simgesi de burada vardı ama isterseniz de o gelen kutusundan alabiliyorsunuz. Bu teklif de bu arada çok saçma yani. Alan yoktur diye düşünüyorum şu aksesuarı elli taşa satıyor yani. elli taş bin altına ediyor mu bu arada? Bu arada karlı ama yani altın da almazsın şeyle birlikte yani elmasla altın da alınmaz. Evet, şu an yeni hesabıma geçtim. Burada da Hükümdar Rico'ya profil simgesi. Ondan sonra dükkanda da muhtemelen sprey var yeni hesabımda. Burada da açtım yani. Çok değişik. Aha, yüz elli taşa şey gelmiş. Mecha Mortis. Gayet iyi. Ben bunu almıştım zamanında biliyorsunuz. yüz elli taşa gayet iyi bir kostüm. Ama bu hesabımı almam. Çünkü yani ana hesabımda olan şeyi almam. Mesela Mecha Edgar gelse yüz elli taşa alınır. Bu arada bu da otuz dokuz taş olsa falan e, güzel bir şekilde alınabilirdi. Onun dışında da burada bir şeyimiz yok. Hemen mega kutumuza geçelim. Bu arada iki maçta oynarsak bir tane daha mega kutu burada açabiliyoruz. O yüzden de oynayabilirim. beş, oha, bin altın verdi. Gayet iyi. Bu arada yüz elmas falan da çıkabiliyor. Çıkarsa aşırı iyi olur. iki elmas bir şey geliyor bak. Efsanevi karakter geldiğini hissettim ve şaka yapıyorsun.
Efsanevi karakter geldiğini hissettim dedim ve Amber efsanevi çıktı. Bu arada kesinlikle yani şey kesme falan yok. Direkt o mektuptan bu çıktı. Yani hatta şöyle devam ettim. Amber. Yani bu hesabımda yoktu, hatta şuradan göstereyim. En az kupaya geldi. Evet. Amber. Yani rastgele dedim efsanevi karakter geleceğini düşünüyorum dedim ve efsanevi Amber geldi. Yani aşırı iyi oldu. Bu videoda da efsanevi çıkarmış olduk. O zaman yani ne yapalım? Şurada hemen bir oynayalım. Bu e, yıldız jetonlarını alalım. Bir tane daha açalım. Bir tane daha efsanevi çıkartalım. Evet, maçımız başladı. Amber'la bayağıdır oynamıyorum ama oynarız, gayet iyi bir karakter. Evet, şu an al kanka, pasımı attım. O atar zaten. İnşallah. Attı, güzel. Evet, şu an maçımız bitti. Adam trick shot'la birlikte e, bitirdi. Buradan bir tane yıldız jetonu gelecek. Ondan sonra bir modda daha oynayacağım. Ve arkadaşlar şeyimizi açacağız. Ee, buradan Star hediyesinden Süper Ender ve bir şey çıkmadı. Hemen burada ne var başka mesela? Knockout girdim arkadaşlar. Knockout daha e, hızlı biter diye düşünüyorum. Savaş e, hesaplaşma girsem çok uzun sürecek. Çünkü botlar saklanıyor falan. Karşıda Laskopat ve Suyu var arkadaşlar. Gayet iyi. Evet, zaten bot oldukları için direktmen arkadaşlar kolay alacağız. Ama bir tık kaçıyorlar ve bunu aldık. Son bir, ke, e, bir karakter yani Rosa kaldı. Hemen onu da alıyoruz ve aldık. Şu an ikinci tura geçeceğiz. Mandy ulti atacak bu arada. Üçü birden ölecek bak. Oynamamıza gerek bile yok kanka. At. İkinciyi de atacak ama değmedi lan. Normalde değmesi gerekiyordu. Hepsi aynı anda gelince. Üçü bir arada gelince öyle oluyor. Şimdi kanka gelsene buraya. Evet, bunu aldık. Ve şuradan ultiyle bir destek verdim. Ve yanıyor artık Rosa ve maçımız bitti. Bir tane daha mega kutu açacağız. Ee, bu benim on ikinci veya on üçüncü mega kutum bu arada bu hesapta. Toplamda yirmi otuz tane falan açmış olabiliriz. Bu hesap ve ana hesabımla birlikte. Ve bakalım bak bu mega kutudan da güzel bir kostüm çıkarsa gayet iyi olur. dokuz gün kalmış, ücretsiz bastım bak. Ee, şimdi bir taktik. Aynı anda dört yere dokunsam ne olur bak. Denedim ve dört yazdı. iki elmas verdi ve bir şey çıkmadı. Olsun yani Amber verdi, daha ne yapsın. Burada hangi karakter açılıyor? Burada Draco açılıyor ama Draco'yu açmam muhtemelen. Yeni gelen Clancy'yi açarım diye düşünüyorum. Çünkü gayet güçlü bir karakter. Buradan da birkaç tane Star hediyesi açalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelin. Bu arada buraya kadar gelseniz yine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi yirmiden gizemli geldi. Bak bundan da Spike çıksaydı artık giderdim yani. Maskeli Spike da anladım onu. Yani güzel maskeli Spike yani kostüm, o da iyidir. En azından e, hiçbir şey çıkmamasındansa bir şey çıksın daha iyi.
Evet, sona doğru geliyoruz. Bugün bayağı bir şanslıydım. Çünkü bayağı bak, efsanevi karakter çıkarttım ve onun dışında ne yaptık? Ee, onun dışında bir şey yapmadık ama kostüm de çıkardık. Fang'e bir tane e, sprey çıktı. Bu arada burada da beş yüz elli tane elmasım olmuş. Bu arada kulübe de gelmek isterseniz yer oldukça gelebilirsiniz. bir milyona doğru gidiyor arkadaşlar kulübün kupası. Ve ben de şu an kırk dokuz bin dokuz yüz mü neydi? Evet, kırk dokuz bin yedi yüz. Az kaldı elli bine. elli bine de muhtemelen birkaç hafta içerisinde olurum, onda videosu gelir. Sonunda bana şu kostüm çıkmıştı. Ee, Elmas Hükümdar Rico. O da gayet güzel. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.